Merhaba arkadaşlar, bugün Story oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Şimdi kupadan başlayalım. Ne bu? Okuyamıyorum hatta, İngilizcem o kadar iyi değil. Ama olsun, Cristiano Ronaldo. Bak, sakallı kirpik. Sen kim acı, ben kim? Play. Santi Bey'e da benim sıdım. Gömerim. Gibi mi geliyordu? Arkadaşlar öyle demeyin. Messi, Ronaldo var, ben de şutları iyi, bunları yenerim diye. Ama işte benim gibi böyle gol yersiniz. Ah! İşte bu oyunun yetenekleri, yeteneğin geçiyorsun oyuncuları göremiyorum. Sen! Sen kime gol atan? Karşında Ronaldo var lan senin. Gördün mü? Böyle. Süper başlık koy. Ah! Bunda da özellikler var arkadaşlar. Özel hareket. Ama bu Şero da yapıyor zaten. Ha ha ha. Ha ha ha. Özel hareketim ne zaman gelecek? Arkadaşlar izleyin. Rövaşata is coming. 4G. Ne oldu yavrum, çevirdim. O bal. Ballı gol. Sen kim? İşte Ronaldo budur. Bu. İşte tip ne ha? 5-2. Güzel. Kim var? Real Madrid, Sporting Gijón, İspanyol Eibar. Biz 5-2 olan Eibar. Sizi yenmem lazım. Özellikle bu ekranlara bakmayın ya. Böyle no thanks böyle falan filan. Saçma siteler bunlar. Yarın da arkadaşlar Napolyon var 4 gelecek. Yine ilk videomu çektim. İşte Sırbistan işgal diye. Yarın da o geliyor. Onun garantisini vereyim size. Şimdi dikkat edelim buna.
Dragon Ball. Radioactive Storm.
Abi, düşünebiliyor musun? Son dakika attılar. Allah cezanı vermesin senin Ronaldo. Senle yaparım ama bunu yenerim yani. Bir yıldız bizim. 5 yıldız da ama pro değiliz. İlk de proyduk. Şimdi gitti proluğumuz. Tekrar göstereceğiz onu proluğumuzu onlara. Grupta biz birinci olacağız. Olacağım. Ne diyeyim? Al al al. Ben dayım. Ben. Ben. Bak ben. Ben Ronaldo. Sen nesin? Hiçbir şey. Çuvalsın o kadar. Sakallı, tipsiz. İnek olmuş saçı. Benim Ronaldo tipli, inek olmuş değil, sakalım yok. Kızlar beni beğeniyor. Ben Ronaldo çünkü. Babamı daha iyi senden. Ah! Torbayla.
Dragon Ball.
Rövaşata is coming. Yan. Yan. İçinde bir.
Volcanic Ball.
Lan. Abi sıfır. Abi inanamıyorum. Bu da gırtlak var özel hareketler de. Abi ya.
Dragon Ball.
Nasıl? Olsun şimdi başında anlamı kaldı. Bu da seviniyor. İşler kötü arkadaşlar. İkinciyiz. Oh, çıkmışız. Arkadaşlar ballıyız oğlum. Sen maymun ne alıyorsun burada? Kendi işine baksana. Hadi bismillah. Üf. Hiçbir heyecanı kalmadı yani. Şimdi yendikten sonra ama çıktık. O güzel ama yenilmek kötü. Ama olsun ya, futbolda hem yenmek var hem kazanmak. Hop, tuttum. Süper.
Rövaşata çekelim. Sen. Kendini yetersin. Ve sen hiçbir şey yapamazsın.
Hey.
Atamadım.
Dragon Ball.
Rövaşata is coming. Derim. Atarım. Anders Buray çok kolay. Celta Vigo atı ay bizim 3 4-1 olsun yani. Fark kapa inemez. Zaten yani. 4-1 ne oldu itmek? Ne oldu senin itmene? Ne oldu? Şu an şu ilk şeye bak. Güzel. Arkadaşlar bence yükselteyim o şeyleri ya. Sezon kaybolmasın. Yükselt. Hacı. Hızımızı yükselttik. Ama tamam. Tamam arkadaşlar, iyi oldu. Level atladık. Güzel. Hı? Speed'ini yükseltelim. Yani hız. Hı. Süper. Hadi mücadele başlasın. İp. Hoppa. Falsaya gel. Evet çıktı. Ama olsun. Sen alırsın. Ben ay pardon, eskiyim. Senden eskiyim. Ama bir çuval değilim. Ben bir süperstarım. Geç geç. Yuu. Yavaşla geliyor. Yan. Ay kıyamam. Oğlum bu ne yapıyor lan? Bu benim eski şeyim. Onu da hiç atamıyorsun böyle abi, atamıyorsun. Adamın kafası böyle. Al. Canıma değsin ama gol yedim. Gir. Geçti. Ve bir üstü bizi bekler. Oh yeah, oh yeah. You win. Sen kazandın. Final. Abi final. Finale geliyoruz galiba. Jose Gomez. Seni yeneceğim Gomez.
Seni demek için kendimi feda edeceğim. Ay, hareketim o benim. Sinirlenmeden sinirleneceğim. Ne biçim ses? Of. Sakallı. Sakal. Abi. Yes. Beklesin dakika ortalarda şu an için. Biraz. Abi. Hemen Buna gelmesin.
Dragon Ball.
Hoppa. Çok iyi.
Assassin World.
O benim eski numaram. Böyle. Atlamasın. Ya başım.
Dragon Ball.
Yeah! Rock is coming budur. Arkadaşlar, kupa bizim. Arkadaşlar, bu bir videonun sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi unutmayın. İsterseniz beğenmeyebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.